Asakkular. Asakkular.
عام مضى من عمرنا، هلا هلال شهرنا، بالخير جاء والسرور والهنا. من فتحت فيه الجنان وأغلق باب النيران، وسلسل الشيطان لا تقرب هنا. رمضان يا رمضان يا خيرة الأزمان.
Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak sizlerle hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset, Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğinin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekleri olan sizlerle hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Devigons bölgesi Celal Köyü'ndeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su kuyusu hayratını açıyoruz. Mustafa Gün, Seçil Gün, Hüseyin Derince, İnanç ailesi, Hakan Çeker, 2 hisse, İsmail Kahveciler, Nazan Erden, Meryem Aslan, Topçu ailesi 5 hisse, Özcan ailesi 5 hisse, Habib Emin Karabulut, Ali Karabulut, Zeynep Deren Çoruh, Kazım Erkut, Karaca ailesi, İsmet Ak, Dursun Usullu, Öznur Çolak, Mehmet Çaloğlu, Duru Yiğit, Ömer Birgül 10 hisse, Metehan Ayaloğlu, Levent Çilcioğlu, Gözde Çilcioğlu, Hayırsever 2 hisse, Fatih Gürcay, Yücel Aras, Nazan Erden, Sevgi Hatice Türk Genç, Türkan Aslan, Gavsi Sani Abdülbaki Hazretleri Kuddisi Suruhi, Merhum Ali Akçi ve ailesi, merhum Ayçe Akçi ve ailesi, Yusuf Argum, Serkan Yakıcı, Gülşen Yakıcı, Sevval Sümeyye Yakıcı, Yavuz Selim Yakıcı, Gülbiter, Ahu Çömlekçi, Karaca ailesi, Ahmet Yılmaz 2 hisse, merhume Şehriye Çalışkan, Meliha Önal 2 hisse, Ali Karazor 2 hisse, Cengiz Karazor, Selma Karazor, Güllü Karazor, Salih Karazor, Meryem Aytekin, Zübeyde Bay, Raziye Bay, Mahmut Hatice Ayşegül, Aydın ailesi, Cihan İlmiyan, Meltem Anadolu, Meryem Nur Karaca, Gavsi Sani Hazretleri 2 hisse, Gülay Şahbaz, Cihangir Yılmaz 2 hisse, Emrah ve Fatih Harman 2 hisse, Şehit Hakan Kavdır 3 hisse, Türkan Alçan 2 hisse, Elif Yapıncak 2 hisse, Berat Şat 2 hisse, Merve Sağlam 2 hisse, Ayşecan 2 hisse, Nebahat Dündar. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır vasatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas mustakim.
Amin.
Lezîne en'amte aleyhim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
التائبون لربهم بالشهر هلت الأفراح، في ليلة القدر الفلاح، فاطلب من الله النجاح، يجعلنا من أهلهم.